Memnun, bir de yatıp sekizde kalkıyorum. Bilmem. Yani memnunsanız gayet güzel. Ben size sadece biyolojik ritmi anlattım. Herkes de aynı çalışmaz. Dediğim gibi aşk ile yatıp aşk ile kalkıyorsanız günde iki saat uyku bile yıllarca size yetebilir. Tekrar edeyim, uyku ile ilgili verdiğim formüller aşıklar için geçerli değildir. Hayata aşkla bağlıysanız, çılgınca yaşıyorsanız bu uyku, yemek, içmek bunları zaten gözünüz görmez. Vücudunuz da bunları önemsemez. E arkadaşlar savaştayken kimse grip olmaz. Yani savaşta, cephede grip olmazsınız. Yani verem olup ölebilirsiniz ama grip gibi virütik hastalıklar geçirmezsiniz. Çünkü vücut öyle bir yüksek moddadır ki virüs gelse bile sizi enfekte etse bile duymazsınız. Bir anda yani bambaşka bir moda geçmişsinizdir. Ee, çok böyle şiddetli can tehlikesi durumlarında ufak acı veren şeyleri hissetmemenizin nedeni de odur. Biraz bunun gibi bir şey, yani hayatı yaşamanın tonuyla ilgili bir şey. Söylediğimiz hiçbir şey formül değildir. Herkese uygulanamaz.